Bugün size çok güzel bir kahvaltı tarifi vereceğiz. Lavaş ekmeğinden yapacağız. Hamur açamayanlar, zamanı olmayanlar böyle hazır lavaşlardan da yapabilirler. Çok güzel bir eser olacak. Şöyle birkaç dal soğanımız var, taze kaşarımız var. Bir parça sucuğumuz var. Sucuk katmasanız da olur, imkan meselesi. üç tane yumurtamız var. Yarım çay kaşığı acı pul biberimiz var. Yarım çay kaşığı da tuzumuz var. Şöyle ekmeklerimizi bir kenara alalım. Sucuğumuzu kesiyoruz. Soğanlarımızı yumurtamıza kattık. Tuz ve biberimizi de katıyoruz. Yumurtamızı çırpıyoruz. Ocağımızın başına geçiyoruz. Tavamızı ocağımızda kızdırdık. Şöyle çok hafif bir yağ döküyoruz. Fazla yağ dökmüyoruz çünkü sucuğumuz da yağlı. O da yağını salacak. Sucuklarımızı diziyoruz. Sucuğumuzu kızarttıktan sonra yumurtamızı ilave ediyoruz. Hemen lavaşımızı da üzerine koyuyoruz. Şöyle bir dakika pişiriyoruz ve ters çeviriyoruz. Kaşarımızı da üzerine koyuyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Kısık ateşte yumurtamızın güzel pişmesini ve kaşarımızın erimesini bekliyoruz. Evet, ocağımızı kapatıyoruz. Servise alıyorum. Lavaş tostumuz hazır. Gerçekten çok güzel bir eser oldu. Ve çok da kolay, çok pratik, hızlı bir şekilde kahvaltıların imdadına yetişebilecek bir tariftir bu. Hamur açamayanlara dediğim gibi bunu böyle yapabilirler. Şöyle bir keselim. Evet, şöyle görüyorsunuz. Şöyle bir tadalım. Gerçekten müthiş bir lezzet olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle kolay, pratik kahvaltılar hazırlarsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.